Hepsi tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Akın, bugün sizinle beraber ve tekrardan karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'tayız. Brawl Stars oynayacağız. Ve kanalıma abone olsanız ve like atarsınız. Beni de mutlu edersiniz. Arkadaşlar Colt'u 9 seviye yaptım. 9 seviye yaptım arkadaşlar. Daha fazla like gelsin bu videoya. 30 like falan, 40 like falan gelsin arkadaşlar bu videoya. Yani atın like işte. O zaman başlayalım mı? Burada arkadaşlar 14.000 kupa oldum. Yani hayırlı olsun, alırım. Şimdi biz başka hesap bekle. Oyuna bakayım. Efsane oranım 65. Yani büyük ihtimalle çıkabilir. Şimdi ben hesabına girip oynayacağım. Böyle hesabımda oynamayacağım. Hesabımda oynayalım. Evet, girdik hesaba. Bakalım. Evet, Mortis'le oynayalım.
Fear, Mortis is here.
Yok bir şey şöyle.
Have much fear, Mortis is here. I'm a creature of the night.
Sesleri kısayım arkadaşlar. Gürültü falan olmasın.
Bale geliyor. Hayır, kaç.
I am a creature of the night.
Yalan. Evet, adam olun böyle. Neredesin Daryl? Ha, Karl.
Bear witness to my fitness.
Hayır hayır. Hayır ya. Öldü. Öldürdü beni. Neyse.
Have much fear.
8 kupa geldik. Ne oynayayım? Evet.
YOLO, woo.
5 dakika olmuş arkadaşlar.
I'm lagging.
Lan Penny. Hayır yapmayın, sakın yapmayın ya. Şuradaki kutuyu alayım mı? Şuradan. Hayır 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 no hayır hayır hayır. Tam kurtulduk.
Ama ölmen lazımdı abi. Çok. Of.
Boring.
Ölmen lazım. Ölmen senin. Sonuç oynayalım. Hadi be.
Somebody call for Surge.
Oho. Bunları kırana kadar akşam olacak resmen. Gel bakalım. Şey, Sprout. Sprout'cum. Sprout. Neyse arkadaşlar, video bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Burada arkadaşlar abone olmayı unutmayın ha. Ve like atmayı unutmayın. En önemlisi like atmayı unutmayın. Like. Bu videoya like gelir. Tabii değil mi? Gelir inşallah. Neyse kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.